Bugün sizlere mis gibi kokulu arpa şehriyeli pilav yapıyoruz. Öncelikle iki yüz gram tereyağımı ocağa alıyorum. Birazcık da olacak şekilde sıvı yağımı ekleyip karıştırıyorum. Bir buçuk su bardağı arpalarımı ekledikten sonra kavurma işlemine başlıyorum. Kavrulduktan sonra arpalarımın üzerine yeteceği kadar tuz ilave ediyorum ve birazcık daha kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan arpalarımın üzerine ise daha önceden ıslatmış olduğum pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirinçlerimi de ilave ettikten sonra arpalarıyla birlikte kavurma işlemine devam ediyorum. Olabildiğince karıştırmaya özen gösteriyorum. Hem tuzu hem de lezzeti birbirine geçmesi için. Pirinçlerimle birlikte arpalarımı da kavurduğuma göre üzerine birazcık geçecek şekilde su ilave ediyorum. Ölçülerini aşağıya yazacağım. Suyuyla birlikte kaynayana kadar ocağımda bırakıyorum. Kaynadıktan sonra kapağını da kapatıp kısık ateşe alıyorum. Şimdiden mis gibi kokuları da vurmaya başladı. Bu aşamada daha önceden sıktığım yarım limonu ekleyip servis ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.